Şu anda diğer kuşlarım içeri girdi. Ama bu arkadaş içeri girmiyor. Vallahi yapabilecek bir şey mi? Şimdi ben bu kuşun üstüne tek adım attığımda o kuş kaçacak. O yüzden beklemekten başka çarem yok. Hadi yavrum atla. Ya bir güzel inişi vardı. Ben o heyecanla videoyu falan hiç her şeyi unuttum. Buradan biraz pırıltı verdim. En son üç kuşu birden çıkardım. Aşağı bir attı kendini. Takla attı indi bir de ya. Evet, heyecan dorukta bekliyoruz. Evet, evet. Hadi yavrum, bir de dişi misin sen yoksa? Dişi ise beyaza eş geldi demektir. Bakacağız, göreceğiz. Gir yavrum içeri. Orası senin yuvan artık, gir. Gir çocuğum. Aferin sana be, hadi be. Aferin sana. Vallahi maşallah çok güzel kuş. Ayağında halka varsa mecbur arayacağız. Şöyle gösteriyorum. Ben kuşa bakmaktan kameraya bakmadım hiç. Şimdi girdiği saniye ben buradan pata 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 hemen oraya hızlı bir koşuş yapacağım. Ve girdi. Ay şunu tutar mısın bebeğim, sana zahmet. Şimdi hızlı bir hareketle ben kapağı kapatacağım inşallah. Aa, çıktı mı? Çıktı çıktı, bir dakika. Çıktı. Zaten bir daha girerse hemen koşarak buradan fırlayacağım. Girdiğinde söyle bir tane bana.
Beyaz onu çıkartıyor bu arada. Girdi. Girmedi. Ucunda. Girdi. Git. Girdi git.
<laughs> Versene bir tane kamerayı. Bu kuş dişi ya. Ya sen çok tatlısın. Kaçma lan, nereye kaç? Ana! Bu ölüyor hafiflikte. Ay kıyamam ben sana. Ay sana kıyamam ya.
Yem ver bari hemen.
Bakalım. Atarız şimdi şunları yani. Vallahi da ayna kuyruk güzel bir kuş. Böyle. Çok hafif kız. <laughs> Ya seni ben yerim ya. <laughs> Ya ilk, ilk kaçağımız. Tarihteki ilk kaçak. Şöyle atayım biraz burada. Yok, bunların arasına atmayayım bence.
No.
Girsin kümesin içine ya, yerine gitsin. Hafif hafif kız, hali yok kuşun ha.